Arkadaşlar merhaba. Bu videoda Network Sniffer cihazını incelemeye devam ediyorum. Bir önceki videoda Network Sniffer cihazının genel çalışma mantığını anlatmıştım. Modemden bilgisayara giden Ethernet kablosunun herhangi bir yerinde araya girerek trafiğin elde edilmesini sağlıyordu. Bu ağ trafiği şifreli bir trafikte olabilir, şifresiz bir trafikte olabilir. Gelen giden tüm paketleri bu Network Sniffer cihazı yakalıyor ve bunlar Wireshark üzerinden incelenebiliyor. Eğer şifreli bir trafikse burada verilerin okunabilir formata gelmesi için özel bir anahtara ihtiyaç var. İlgili bilgisayardan alınan özel bir anahtar olması gerekiyor. Ama eğer şifresiz bir trafikse bu Wireshark üzerinden doğrudan okunup incelenebiliyor. Ben bu videoda ilk olarak şifresiz bir trafik üzerinden inceleme yapacağım. Hem FTP için hem de HTTP şifresiz protokoller üzerinden verilerin gelen giden paketler içerisinden işte bir parola bilgisi elde etmeye çalışacağız. Şu andaki yapı şu bir önceki videoda gördüğünüz şekilde. Bu beyaz kablo modemden gelen, normalde doğrudan kasalı bilgisayara takılacak olan Ethernet kablosu. Ama Network Sniffer cihazı burada araya giriyor. Bu kablo Network Sniffer cihazına takılıyor. Buradaki sarı kablo da bilgisayara giden kablo. Veriler bu şekilde bu cihaz üzerinden gidip geliyor. Buradaki Type-C girişli kablo da bilgisayara takılı, laptopa takılı. Wireshark üzerinden de veriler okunabiliyor. Yani gelen buraya da gidiyor. Buradan gelen yine buraya da gidiyor. Ve bu şekilde laptop üzerinden kasalı bilgisayarın trafiği elde edilmiş oluyor. Ethernet 2 olarak bunun ağ kartı olarak tanımlandı. Wireshark'ı açıyorum. Buradaki Ethernet 2 bizim bu Network Sniffer cihazımız üzerine çift tıklayarak açılmasını sağladık. Şu anda kasalı bilgisayar üzerinde yapılan her işlem, yani internet veri akışı burada yakalanıp görüntülenecek. Şimdi bu burada yakalamaya devam ederken ben hemen kasalı bilgisayara geçip ilk olarak bir FTP sunucusuna bağlanıyorum. Bağlanacağım. Daha sonra bir de HTTP üzerinden bir üye girişi yapıp parolanın elde edilmesini göreceğiz. Şimdi FTP'ye ben hemen kasalı bilgisayardan bir FTP sunucusuna bağlandım. Hatta bir iki sefer daha bağlanayım. İkinci bağlantıyı da gerçekleştirdim. Bir daha aynı şekilde üçüncü bağlantıyı da gerçekleştireyim. Yani 3 sefer bir FTP sunucusuna bağlandık. Birazdan bu 3 seferinde şeyini göreceğiz, bilgilerini göreceğiz. Paketler akmaya devam ediyor. Ben ikinci olarak bir HTTP trafiğini elde etmek için uygulamaya geçiyorum.
Bir HTTP trafiği için şu anda işlem yapıyorum. Orada da girişimi yaptım. Şimdi geçilen bütün yapılan işlemler, yani kasalı bilgisayarda yaptım. FTP bağlantısı 3 sefer bir FTP sunucusuna bağlandım. Ona bakacağız. Bir seferde bir HTTP girişi yaptım. Onun da bilgilerine bakacağız. Şu anda buradaki paket yakalama işlemini sonlandırabiliriz. Tabii burada çok fazla paket akışı var. Wireshark'ın işlemi, daha doğrusu verilere ulaşmak için filtrelemesi var. Burada ilgili protokole göre araştırma yaparak daha sağlıklı sonuçlara ulaşmak gerekiyor. Yoksa buradaki paketleri tek tek böyle incelemeye çalışayım dediğin zaman orada gözden kaçacak bir sürü şey olacaktır. İlk olarak FTP diye biz genel bir filtrelememizi yapalım. FTP yaptığım zaman doğrudan karşıma geldi. Çünkü çok fazla bir FTP trafiği olmadığı için burada 10-15 tane paket var. Bunlara baktığımızda bir kullanıcı adı msfadmin, parola msfadmin, kaynak IP'si ve hedef IP'si burada görüntüleniyor. Yani 192.168.1.101 IP adresine sahip cihaz bu kasalı bilgisayar. 192.168.1.106'da FTP sunucusunun bulunduğu bilgisayar ve orada bir paket alışverişi gerçekleşmiş. Kullanıcı adı msfadmin, parola msfadmin. Bu birinci işlem. Ardından 3 sefer girişi yapmıştık. İkincisi burası. Daha sonra üçüncüsü de burası. Yani bir FTP kullanıcı adını ve parolasını bu şekilde Network Sniffer cihazıyla elde etmiş olduk. Bu şifresiz olduğu için bu burada okunabilir formatta. Ama şifreli bir formatta olsaydı, yani bunun içinde okunabilir hale gelmesi için de bu hedef bilgisayardan alınacak bir özel anahtara ihtiyaç var. Bundan da daha sonra bahsederiz. FTP'de bu şekilde gördük kullanıcı adı ve parola bilgisini. Bir de HTTP'ye bakalım. HTTP'de şifresiz bir trafik. Burada baktığımız zaman burada da yine çok fazla bir HTTP trafiği görmüyoruz. Burada da 5-6 paket gidiş gelişi olmuş. Burada işte hedef web sitesine gidilmiş. Onun login PHP sayfasını görüyoruz burada. Bunu tıklayıp buradaki HTML form URL kısmını biraz genişlettiğimizde, yani form kısmına girilmiş olan değerler HTTP formatında, yani HTTP şifresiz olarak iletildiği için buradaki username, admin, password bilgisini de password olarak görüyoruz. Açık ve okunabilir formatta. Yani kullanıcı adı admin, bu da password olarak şifreyi görmüş, elde etmiş olduk. Dediğim gibi bu şifresiz bir veri alışverişinin incelemesi. Eğer şifreli bir HTTPS olsaydı buradaki girmiş olduğumuz web sitesi, o zaman burada anlamsız değerler, bizim normal göz bakışıyla okuyamayacağımız değerler olacaktı. Ama onun da çözümü işte hedef bilgisayardan alınacak bir özel anahtarla onu da çözme işlemi var. Onu da başka bir videoda ele alırız. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Hem FTP için hem de HTTP için bir uygulama yapmış olduk. Tekrar ediyorum, şifresiz olduğu için biz burada bunu okuyabilir olduk. Umarım anlaşılır olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.